Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın temaslarıyla başlayalım kahvaltı haberlerine. Dün yine yoğun bir programı vardı Cumhurbaşkanı'nın. Ard arda liderlerle bir araya geldi. Yeni Türk Evi'nde FIFA Başkanı'nı da kabul etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki temasları sürüyor. Erdoğan, New York'taki yeni Türk Evi binasında Arnavutluk Başbakanı Rama'yı kabul etti. Kabul yaklaşık bir saat sürdü. Burundi Cumhurbaşkanı ile de bir araya geldi Erdoğan. Basına kapalı gerçekleşen görüşmeye Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Ticaret Bakanı Mehmet Muş'la AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, FIFA Başkanı Infantino'yu da kabul etti. Cumhurbaşkanı'nın konuklarından biri de Irak Cumhurbaşkanı Berhem Salih'ti. İki lider görüşmede objektiflere birlikte poz verdi. Erdoğan'ın son konuğu Libya Başkanlık Konseyi Başkanı El Menfi oldu. Yeni Türk Evi'ndeki bu görüşmede basına kapalı olarak gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki temasları dün akşam da sürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 4 günlük ABD ziyareti bu görüşmelerle tamamlandı. Erdoğan daha sonra havalimanına gitmek üzere Türk evinden ayrıldı.